Merhaba arkadaşlar, biz geldik.
Arkadaşlar biz geldik.
Sarp iPad ile boyama yapıyor. Neyi boyuyorsun?
Tavşanı.
Tavşanı. Bakalım. Evet, şimdi hangi renk yapacaksın? Ay, hepsini simli yapmışsın.
Ay bunun önünü kalmış. Sadece. Boyasını bu da, boyasını da, boyasını da.
Kulakları kaldı yeşil. Oraları yapmamışsın. Unutmuşsun. Evet. Ama hepsi bitmedi sanki Sarp.
Bitmedi.
Evet, çok güzel oldu. Bunu kaydedecek miyiz?
Şimdi yapacağım. Hı hı.
Tamam, o zaman kaydedelim. Aa, evet, ay hepsini kırmızı yapmışsın. O zaman bir tane daha seçelim. Neyi seçeceğiz? Kaplumbağayı seç.
Bilmiyorum.
Ya kaplumbağayı seçseydin.
Ama şimdi bak.
Bakayım. Orada, diğer tarafta. Şuradan. Aa, balık da var orada. Balığı seçelim mi?
Bak ben.
Bunların hepsini kırmızı yapmış Sarp.
O boyasını. O bak.
Tamam, hadi bir tane seçelim. Hangisini seçeceğiz?
Şunu.
Seç bir tane. Tamam hadi. Bunu hangi renk yapalım?
Ay. Şuraya önce şuraya bakalım.
Ama hayır, yeşil yapmışız zaten. Başka simlilerden yapalım mı?
Şunu. Şunu.
Sarp. Hop.
<laughs> Hop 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 hop.
Söyle bakayım. Hop hop. Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Aa, kıpkırmızı oldu. Ama onu birazcık değiştirelim bence. Şuna yok, bu değildi. Bu muydu? Evet, buydu. Bundan bakın şimdi. Huu, böyle yapıyoruz, yıldızlar çıkıyor, gördünüz mü?
Şimdi.
Tamam, sen yap o zaman.
Şunu da bu. Bak pembe buldum ben. Bu da.
Evet, mavi de var orada.
Al.
Ben mi yapacağım? Tamam, pembeyi Sarp benim için seçti. Biraz ben buraya pembe yapacağım. Pembeli kalpli. Şimdi Sarp sıra sende. Sen de maviyi seç bakalım. Mavi de neyli? Bulutlu mu?
Bunu da bak.
Evet, çok güzelmiş.
Şimdi de.
Ay. Evet, çok güzel. Ama biraz devam et. Şuraları da yapalım.
Oldu.
Oldu mu? Tam olmadı sanki. Biraz daha yapsak daha iyi olur mu?
Hı hı.
Kafası kaldı. <laughs> Mavi kafalı, pembe gövdeli. Bu ne, sümüklü böcek mi bu?
Hı hı. Sümüklü böcek.
Sümüklü böcek. Sümüklü böceği biz rengarenk yaptık. Evet, çok güzel oluyor.
Bun. Dü. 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 Dü oldu. Dü.
Ne gibi? Ne gibi?
Dü. Kuşa. Dü oldu.
Aa, gökkuşağı gibi.
Hı?
Evet.
Sadi dü kuşa.
Sanki gökkuşağı gibi bir sümüklü böcek yaptık biz Sarp'la. Oldu mu? Tamam, şimdi bunu da o zaman tamamlayalım. Evet, sırada ne var? Fil var.
Pin.
Fili seçtik.
Bak.
Aa, fil Sarp öncesinde yemyeşil yapmış.
Şimdi bak. Bak bu.
O kaplumbağa.
Bak ne mam.
Kaplumbağayı da yapalım mı?
Hı hı.
Tamam. O zaman kaplumbağa hangi renk olsun? Değiştirelim rengini.
Şunu.
Aa, bir sürü renk açılmış Sarp. Turuncu var, sarı var, yeşil var. Yeşil yapmışız. Mavi yapalım mı? Ya da kaplumbağa yeşil olur zaten. Hangisini yapacağız?
Şunu. Şunu.
Tamam, zaten yeşil ama bir koyu yeşil olacak. Tamam.
Hı hı. Koyun işi.
Tamam. Hadi yapalım bakalım.
Şunu.
Şöyle şöyle.
Şuna sen.
Şöyle şöyle şöyle. Boyuyoruz. Boyuyoruz çocuklar. Buradan. Sarp, sen de yapar mısın birazcık?
Sen. Sen de yap. Benim annemle annemle.
Ben de mi yapayım? Tamam. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
<laughs>
Ama iki kişi beraber yapınca olmuyor sanırım. Sen kendin yaparsan daha iyi olabilir. İki kişi yapamıyoruz. Kaplumbağa, yemyeşil bir kaplumbağa. Kaplumbağa nerede yaşar?
Genelde.
Denizde. Hem denizde yaşar hem de karada yaşar, değil mi?
Hı hı.
Su kaplumbağası da var.
Bununla.
Normal karada yaşayan kaplumbağamız da var. O zaman bunu da kaydedelim mi?
Hı hı.
Haydi bakalım kaydet.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. O zaman bay bay yapalım mı çocuklar?
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.